Onlar Çanakkale'de üstlerine yağan bombalara aldırış etmeden vatan uğruna şehit oldu. Torunları ise yakılıp yıkılmış vatanlarını yeniden diriltmek için canları pahasına ormanları savundular.
Biz orman vatan kabul ediyoruz.
Dün böyleydi, bugün de böyle, bundan sonra da böyle olacaktır.
Bu aslında orayı bir vatanlaştırmanın sembolü.
Bir varlık yokluk savaşına dönüşmüştür.
Çanakkale'de atalarımız düşmanla nasıl savaştıysa biz de aynı ruhla orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Onlar vatanı kurtardı, biz de canla başla yeşil vatanı savunuyoruz.
Orman vatandır. Çanakkale ruhu.